SQL Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugünkü anlatacağım şey SQL Server'da trickler üzerine, yani SQL Server'da çok kullanılan kısa yollar ve özellikleri ile ilgili bilgiler. Bunları yine bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz için de güzel bir ders olacağını düşünüyorum. İlk olarak SQL Server Management Studio'nuz açıksa onun üzerinden göstermeye çalışacağım. İlk olarak CTRL artı Tab tuşu ile sekmeler arasında geçiş. Şimdi ki bunun veri tabanı farklı da olabilir, aynı da olabilir. Bu tamamen sizin sorgunuzla alakalı. Yani şurada mesela burada başka bir veri tabanı olur. Şurada birden fazla veri tabanınız olabilir. İşte burada farklı bir veri tabanı, burada farklı bir veri tabanı, burada farklı bir veri tabanı. Ya bunlara sürekli böyle tıklamanız sizi yorabilir ya da istemeyebilirsiniz. Bunun güzel bir yolu var. CTRL Tab tuşu. CTRL Tab tuşuna bastığınız anda gördüğünüz gibi burada hangi query'de gezinmek istiyorsanız o query'e geçebiliyorsunuz. Ya ben burada tıklamayayım diyebilirsiniz ya da burada birden fazla da olabilir. 10-15 tane de olabilir. Yani bunlara isim verirseniz böyle aralarda gezebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diye hangisinde olduğunuzu da görüyorsunuz. Birinci anlatacağım kısım bu. Tab özelliği. İkinci anlatacağım kısım sorgu yazdınız diyelim. Buradaki yazdığınız sorgu, şunları diğerlerini kapatayım. Close all, sadece bu kalsın. Sizde bunlar çıkmayacaktır. Ben de eklenti olduğu için çıkıyor. AdventureWorks veri tabanını açayım. Ben burada mesela adresi yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Normalde sizler bende eklenti olduğu için hepsi büyük çıkıyor ama eklenti olmadığını, hepsinin büyük harf küçük harfle yazıldığını düşünün. Biz bunların hepsini büyük harf yapmak istiyorsak şöyle CTRL A yapıp Ctrl Shift U'ya bastığınız anda hepsi büyük harfe dönüşüyor. Yine gibi sorgunun sonucu geliyor. Bazen gelmeyebilir. O da karakterlerden falan dolayı olabilir. Onu kontrol etmelisiniz. Ama en azından tek tek hepsini yazıp büyütmektense bu şekilde büyütebilirsiniz. Bir de bunun tam tersi var, küçültme olayı. O da neydi? Ctrl Shift L'ydi. Şimdi hatırladım. Ctrl Shift L'ye de basarsanız normal, yani lower'ı oluyor o da. Küçük harfe çevirmiş oluyor. Ctrl Shift U büyük harf yapıyor. Ctrl Shift L ise küçük harfe çeviriyor. Üçüncü olarak anlatacağım tricklerden yorum. Bazen işte buraya update yazabiliyorsunuz. Özellikle update sorgularında sıkıntı çıkıyor. İşte update adres diyorsunuz. Mesela ben buraya yazayım. Bu şekilde bir sorgunuz var. Yani bunlar Genelde şöyle durumlar oluyor. Yazıyorsunuz böyle. Üstte bir tane select yazıyorsunuz. Mesela buraya tab 1 dediniz. Alanı kontrol ettiniz. Neyse, bununla işiniz bitti. Sonra bir tane buradan ilgili sorguyu yakaladınız. Query'nizden bir şey yakaladınız. Onu update etmek istiyorsunuz. Burada ettiniz update. Sonra bu burada açık kaldığı anda aşağıya böyle yazıp, yani bir şey yazıp işte çalıştırdığınız anda, yani böyle seçip çalıştırmayıp tekrar komple hepsini çalıştırdığınız anda hem SQL Server Management Studio kilitleniyor. Yani kilitlenebiliyor. Hem de işte şurada daha önce yazdığınız update'ler falan çalışıyor. Bunu zaten hiç önermiyorum. Bir şeyi update yaptıysanız bunu yoruma almanız gerekir. Şimdi bunu yoruma alacakken nereden yapabilirsiniz? Şuralarda yoruma al kısmı var. Buradan yapabilirsiniz ama sürekli burada bu butonu mu arayacaksınız? Bazen olmuyor da buraya eklemek zorunda kalıyorsunuz şuralardan. Böyle yapmamak yerine bunun kısa yolu var. Ctrl KC diyorsunuz ve yoruma alıyorsunuz. Satırı seçip KC diyorsunuz, yoruma alıyorsunuz. İlgili kısmı yorumdan çıkarmak için ne yapıyorsunuz? K, K, U diyorsunuz, yorumdan çıkıyor. KC ile yorumu alıyorsunuz, KU ile yorumdan çıkarıyorsunuz. Dördüncü anlatacağım trik ise şu oluyor. Şimdi siz burada veri tabanınız burada açık. Veri tabanını değiştirmek istiyorsunuz ama eliniz buraya gitmek istemiyor. Ben buraya elim gitmeden değiştirmek istiyorum diyorsunuz. O zaman Ctrl U'ya basıp buradan gördüğünüz gibi istediğiniz veri tabanına geçebiliyorsunuz. Sonrasında yine buradaki veri tabanı üzerinden sorgularınıza devam ediyorsunuz. Tekrar AdventureWorks'e dönmek istediğiniz zaman Enter yaparsanız, sonra bir Enter'a yaptığınız zaman gördüğünüz gibi buradan tekrar imlecimiz yanıp sönüyor. Bu da çok hızlandırıcı bir şey. Yani faydalı olacağını düşünüyorum sizler için. Güzel bir özellik diye düşünüyorum. Beşinci anlatacağım özellik şey oluyor. Tarayıcı özelliği. Tarayıcı özelliği de şu oluyor. Şimdi siz sürekli Google'ı açmak yerine Ctrl Alt R tuşuna basarak kendi içerisinde tarayıcı açabilirsiniz. Benim internet SQL Server'ın internet kapalı olduğu için böyle bir şey geldi. Ama siz SQL Server'ın internet, yani sizde bu şekilde çıkmayacaktır. Şuraya herhangi bir adres yazdığınız anda buradaki şeye ulaşabilirsiniz. Yani illa bir tarayıcı açmayayım. Ben arayacağım hatayı buradan arayayım. Çözümü buradan bulayım. Sonra buradan bunu kapatayım. Sonra buradan devam edeyim diyorsanız o zaman bu size göre bir özellik diye düşünüyorum. Altıncı özellik ise, bir dakika, şunları not almıştım. Onları tekrar gireyim ben. Bunları da yorum altında paylaşacağım çünkü. Altıncı özellik ise Döngü özelliği. Döngü özelliği ise şu. CTRL X döngüsü diyorum ben buna. CTRL X döngüsü ne işe yarıyor? Şimdi diyelim ki select yıldız from dediniz. İşte ne bileyim vendor dediniz. SF dedim, işte kategorisi diyeyim, credit card diyeyim mesela. Tamam mı? İşte ondan sonra bir tane daha yazalım. Country region olsun. Mesela ben bunları şöyle düşünelim. Yani şöyle hayal edin. Bir tane prosedürünüz var ve bu prosedürün belli yerlerini aşağı yukarı almak istiyorsunuz diye düşünelim. Hepsini sırayla, yani alacağınız sıra üzerinden de olur. Karışık da alabilirsiniz. Size kalmış. Mesela ben bu sıradan almak istedim. Ctrl X dedim. Bir Ctrl X daha dedim. Ve bir Ctrl X daha dedim. Pardon, tekrar alalım. Şunu şöyle yapayım. Bir daha açayım. Yanlış göstermeyelim. Üf, gitti. Tekrar yapalım. Şimdi 3 tane tablomuz olsun. Birinci tablo. Ondan sonra burada ikinci tablo olsun. Şu niye hata veriyor? Neyse. İşte üçüncü tablo da bu olsun mesela. Şimdi bu sıradan kopyaladınız. Ctrl X'e kestiniz. Yani elinizde bir prosedür var. Bir de buradan kestiniz. Sonra Ctrl Shift V ile gördüğünüz gibi benim daha önce kestiğim her şeyi burada history'li bir biçimde göstermiş oluyor. Ya benim çok çok önce yaptığım işlemler bile burada görünüyor. Bu çok faydalı bir özellik. Yani sizin daha önce yaptığınız, belki hafızada tuttuğunuz, unuttuğunuz bir şeyi buraya tekrar ekleyebilirsiniz. Yani bir nevi aslında birkaç tane daha geri al. O birkaç tane önce yaptığım CTRL-X'leri, CTRL-V'leri, işte neyse onların size history'sini tutuyor ve çok güzel bir faydalı özellik. Bunu da iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bu trickleri kullanarak SQL Server'da kendinizi hızlandırabilirsiniz. Ayrıyetten son olarak bir tane trick daha göstermek istiyorum size. Bu da çok kullanılan bir tricklerden. Shift ile, şuraya da yazayım. Shift ile sorgu değiştirme diyeyim buna. Şimdi Shift ile Ctrl Shift'ti yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle olması lazım. Şimdi şuraya bir tane şey yazalım. Select yıldız from yazalım. İşte categories diyeyim mesela. Kredi kart. Ondan sonra SSFP. Sizde bunlar böyle çıkmaz ama göstermek için yazıyorum. Ben şu kısmını değiştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi alt tuşuna basılı tutuyorsunuz. Alt tuşuna basılı tuttuktan sonra ilgili kısmı değiştiriyorsunuz. Bu şekilde. Select yıldız değil de mesela update from dediniz mesela. Update from dediniz. Pardon, <laughs> update from değil, update işte dediniz. Bu şekilde yazdınız. Yani demek istediğim, birden fazla satırı tek seferde buradan değiştirebiliyorsunuz. Yani oldukça güzel bir faydalı özellik olduğunu düşünüyorum. Sonra buraya bir şey yazmak istediğiniz zaman yine alt tuşuna basıp şöyle çektirip işte update from işte ne bileyim. Ondan sonra buraya tekrar şöyle yapayım. Tekrar sileyim. Update'ten gitmeyelim. Select'ten gidelim. Select dediniz. Yıldız dediniz. From dediniz. Gördüğünüz gibi bakın burada 50 tane de olabilirdi. O zaman bu şekilde tek tek bunları yazmak yerine buradan istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ve güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Ne yaptık burada? Alt tuşuna basılı tutarak seçim yaptık. Şuraya yazayım. Alt tuşuna basarak seçim yaptık. Sonrasında alt tuşuna basılı tuttuktan sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sonra yapmak istediğiniz işlemi yapıyorsunuz. Zaten o ilgili satırlarda kaç tane satır seçtiyseniz o kadar satır üzerinde işte bir kere yazıp yazdığınız anda orada kaç tane satır seçtiyseniz o kadar yazmanızı sağlıyor. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.